Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bakacak olursak kardeşlerimin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Darma Duman dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi iki on sekiz, iki kırk yedi ve iki sıfır üç reytingleri elde etmiş. Önceki haftaya göre oranlarını değiştirmiş. Gün değişikliğine giden dizi tekrar özetsiz bölümüyle ekrana geldi. İzleyicilerin çoğunun bu durumdan haberi yoktu. Tekrar reytinglerde bir kırk bantlarında oranlar elde etti. Bence gün değişikliğine rağmen artış iyi ama çok da büyük artışlar yaşamadığını görüyoruz. Bakalım haftaya nasıl oranlar gelecek diziden. Kardeşlerim dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi total grubunda yedi doksan beş reytingde ikinci sırada yer alırken A B ve A B C birde dördüncü sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre oranlarını iyi bir şekilde arttırmış. Maça rağmen oranlarını arttırdığını görüyoruz. Dizi açısından olumlu bir durum. Total grubunda da sekiz bandını zorlamaya başlamış. Bakalım haftaya Gönül Dağı'da yokken nasıl oranlar gelecek? Gönül Dağı dizisi reytingleri de görüldüğü gibi Gönül Dağı tüm gruplarda zirvede yer alıyor. on seksen sekiz totalde, on elli dokuz A B, on bir kırk reyting ise A B C birde elde etmiş. Önceki haftaya göre düşüşler yaşasa da çok iyi oranlarla zirvede yer alıyor. Tabii ki maçın olduğu bir günde düşüşler normal. Haftalık reytinglerde ise A B grubunda birinci sırada yer alırken diğer gruplarda ikinci sırada yer alıyor. Türkiye Çekya hazırlık maçı reytingleri de görüldüğü gibi genel olarak diğer hazırlık maçı daha yüksek oranlar elde etmişti çarşamba günü yayınlanan. Bakacak olursak beş sıfır dokuz totalde A B'de altı on beş, A B C birde ise beş yetmiş reytingler elde ettiğini görüyoruz. MasterChef oranları da görüldüğü gibi MasterChef genel olarak cumartesi günü en düşük oranlarını elde ettiği gündü. Yani çok da yüksek oranlar elde edememiş. Klasik olarak üç dört bandının altında kaldığını görüyoruz tüm gruplarda. Totalde dokuzuncu sırada yer alırken diğer gruplarda yedinci sırada. Güldür Güldür Show reytingleri de görüldüğü gibi program başladığı günden itibaren bir artış içerisindeydi. Geçen hafta dört bandını zorlamıştı. Bu hafta A B ve A B C birde altıncı sırada yer alıyor ve dört bandının ikisinde de geçtiğini görüyoruz. Program açısından iyi oranlar. Bakalım haftaya nasıl oranlar gelecek. Şarkılar Bizi Söyler reytinglerde görüldüğü gibi geçen hafta tüm gruplarda iki bandı üzerindeydi ve üç bandını zorlayan bir oran elde etmişti. Bu hafta A B grubunda iki bandının altında kaldığını görüyoruz. Genel olarak Şarkılar Bizi Söyler'in inişli çıkışlı bir reytingleri oluyor. iki üç bandlarında seyreden bir program. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.